Merhabalar arkadaşlar, CryptoMan kanalından yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere T R X Cloud Mining sitesi tanıtacağım. Aşağıda linkini bırakacağım. İlk giriş yaptığınızda sizlere direkt olarak yüz beş dolar değerinde T R X bonus veriyor arkadaşlar. Ayrıca günlük yüzde altı kazanç sağlıyor. Sizlerle nasıl kayıt yapacağız? Ayrıca, e, site içerisinde neler var? Hepsini tek tek anlatayım arkadaşlar sizlere. Aşağıda bırakacağım linkten giriş yaptığınızda bu şekilde bir ekran karşılıyor sizi. İlk olarak telefon numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonrasında şifrenizi, tekrar şifrenizi yazdıktan sonra invite kodunuz zaten dolu olacak arkadaşlar. Ee, buradaki kodu buraya yazıp sign up diyoruz ve giriş yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen sizlerle sitemize giriş yapalım. Ayrıca tanıtmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, sitemize giriş yaptık. Demin de size söylediğim gibi ilk girişte size bin T R X yani yüz beş dolar değerinde T R X bonus veriyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle hemen siteyi anlatmaya başlayalım. Ee, arkadaşlar ilk olarak sitemiz diğer sitelere benzer şekilde, e, DeFi teknolojisiyle sizlere bu hizmeti sunduğundan bahsediyor. Ayrıca diyor ki bizimle başlarsan Tron milyoneri olabilirsin. Hemen aşağıda iniyorum. Aşağıda burada, e, ne kadar çekim yapıldığını gösteriyor. Bu tarafta ise ne kadar üyesi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Biraz daha hakkında bilgilere bakalım. Burada da işbirlikçilerini yazıyor arkadaşlar. Burada, e, diğer borsalardan, hangi borsalardan destek aldığını yazmış. E, Binance var, e, CoinDCX var, ondan sonra Huobi var arkadaşlar. Kullandığınız bir sürü, e, borsa burada mevcut. Arkadaşlar bu arada siteyi anlatmaya devam etmeden önce, e, siteyle ilgili herhangi bir sorunuz veya, e, yardım almak istediğiniz bir durum olursa hemen buradan, e, Telegram adresine bağlanarak, e, sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Zaten dört bin üç yüz yetmiş üç kişi, e, abone olmuş arkadaşlar, giriş yapmış. Şu an otuz bir tane, e, çevrim içi arkadaş içeride. Yani oradan da giriş yapıp bütün sorularınızı yanıtlayabilirsiniz arkadaşlar. Site ciddi anlamda büyük bir site. E, onun için sizlere de bu siteyi anlatmak istiyorum. Ayrıca, e, günlük kazanç olarak yüzde altı yüksek bir miktar. Bunun için sizlere bu siteyi anlatmaya karar verdim. Şimdi sizlerle birlikte depozit bölümüne gelelim. Depozit bölümünde arkadaşlar buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Sizin kullandığınız borsada çekme bölümüne yapıştırıp daha sonrasında buradaki hesaba para yolluyorsunuz. Para yolladıktan sonra buradan da, e, tuşa tıkladığınızda zaten para hesabınıza direkt olarak geçiyor arkadaşlar. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. En düşük yatırma limiti beş T R X arkadaşlar. beş T R X'in altında yatırmayın. Zaten, e, beş T R X de çok cüzi bir miktar. beş lira, e, neredeyse yapmıyor arkadaşlar.
Diğer bölümlere bakalım sizlerle. Withdrawal bölümüne gelelim. Withdrawal bölümünde ise arkadaşlar Promotion Account ve Basic Account bölümleri var. Basic Account bölümü arkadaşlar sizin yirmi dört saatte bir çekim yapabileceğiniz, ayrıca günlük olarak yüzde altı, yani yirmi dört saatte bir yüzde altı çekim yapabileceğiniz bölüm arkadaşlar. Ama yatırımınıza göre tabii ki bu e, ayrıntıyı unutmayalım arkadaşlar sizlerle. Basic Account'da biraz sonra biz de yatırım yapacağız. yüz T R X yatırım yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da çekimimizi yapacağız sizlerle birlikte. Ee, ilk olarak çekim yapacaksanız burada zaten biraz sonra e, günlük ne kadar çekebiliriz onu yazacak. Günlük ne kadar çekim yapabiliriz onu burada yazacak arkadaşlar. Biz de buraya e, çekeceğimiz miktarı yazıp buraya adresimizi yazıyoruz. Yatırım adresimizi. Buraya da e, buradaki siteye giriş yaparken kullandığımız şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Ve confirm dediğimizde zaten şifre, yani direkt olarak confirm dediğimizde zaten direkt olarak hesabımıza paramız geçiyor arkadaşlar. Hemen tekrardan e, home bölümüne geldim. Buradan e, trading bölümüne bakalım sizlerle. Arkadaşlar demin de size söylediğim gibi günlük olarak yüzde altı, yani gerçekten ciddi bir miktar. Onun için e, böyle yüksek miktarlı olan siteleri sizlere daha çok anlatmak istiyorum ki sizler de kazanın istiyorum. Buradan receive yapın arkadaşlar her yirmi dört saatte bir. Burada hesabınıza eklenecektir zaten ki bu arttıkça sizin receive yaptığınız e, T R X sayısı artacak arkadaşlar. Trading bölümüne baktık. Buradan bu bölüme geçelim. Ee, arkadaşlar aşağıda zaten açıklama bölümünde linkini bırakacağım. Burada referans linkimiz yer alıyor. Aşağıdaki linkten giriş yaptığınızda zaten e, hem siz hem ben de kazanç sağlayacağım arkadaşlar bundan. E, kazanç sağlayabiliriz birlikte. Onun dışında diğer bölümlere bakalım sizlerle arkadaşlar. E, buradan team bölümüne geçelim. Arkadaşlar team bölümünde de zaten aşağıda bırakacağım linkten giriş yaptığınızda e, direkt level bir, level iki ve level üç diye e, birbirinizden aldığınız referans linkleriyle birlikte burada sıralanıyor. Buradan da bunu görebiliyoruz. Home bölümüne tekrardan geliyorum. <clears throat> Site genel olarak bu şekilde. Yani diğer sitelerle e, aslında aynı mantığa sahip, aynı kullanıma sahip. Fakat e, genel olarak sitenin yüzde altı vermesi benim çok hoşuma gitti ve bunu sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, yatırım yapıp yapmak, yapmamak sizin kendi bileceğiniz bir iş.
Şimdi sizlere birkaç fotoğrafla bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Aktivasyon bonusunu almak için yapmanız gerekeni söylüyorum. Buradaki Telegram adresine geliyorsunuz ve yatırım yaptıktan sonra yüzde üç kazanç elde edebiliyorsunuz. En az beş T R X yatırım yapıyorsunuz arkadaşlar ve beş T R X'ten fazlasını yatırım yaptıktan sonra yüzde altı kazanç elde edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ayrıca T R X Style bölümünden sizlere sertifikasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Finansal Endüstri İş Sertifikası var. Ayrıca Justin Sun tarafından onaylanmış bir şekilde ve iki bin on sekizden beri çalışıyorlar arkadaşlar. Site güvenilir görünüyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte yatırım bölümüne geçelim. Yatırım yapmak için deposit bölümüne geliyoruz. Daha sonra buradaki adresi kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladığımız adresi ben Binance kullanıyorum. Sizler Paribu'dan veya B T C Türk'ten de işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Cüzdan adresine geldim. Spot diyorum. Çekme diyorum. Ve buradan T R X'i seçtim arkadaşlar. Kripto ağı ile gönder ve buradaki adres bölümünü yapıştırıyorum. Tron T R C yirmi olduğunu algıladı. Minimum tutar olarak yirmi T R X yatırmayı düşünüyorum arkadaşlar. yirmi bir T R X yazıyorum. bir T R X zaten ağ ücreti olduğu için yirmi T R X olarak geçiş yapacak. Çekme dedim. İşlemlerimi tamamladıktan sonra tekrardan birlikteyiz. Biraz bekledikten sonra hesabıma param geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi çekim yapacağız. Withdraw bölümüne geçiyorum. Burada çekim limitimin sıfır nokta beş olduğunu söylüyor bana. Yazdım. Adres bölümüne ise tekrardan Binance'a geliyorum arkadaşlar. Cüzdan adresi, spot, yatırma, T R X'i seçiyorum. Tron T R C yirmi ve adresimi kopyaladım arkadaşlar. Buradan da adres bölümüne yapıştırıyorum. Ardından siteye giriş yaparken kullandığım şifremi yazıyorum. Buradan confirm dedim. Ve çekim yapıldığını söyledi arkadaşlar. Hesabımdan da param eksildi gördüğünüz gibi. Şimdi hesabıma param gelmesini bekleyebiliriz. Binance hesabımı kontrol ediyorum ve gördüğünüz gibi hesabıma param geldi. Site sorunsuz bir şekilde ödemesini yapıyor arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.